Evet arkadaşlar, bugün sizlere O B S Studio'yu tanıtacağım. Evet arkadaşlar, tarayıcınıza yazıyorsunuz O B S Studio. Evet, geliyorsunuz. Ben bunu şey için başlatacağım, göstermek için. Neyse, görüyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki O B S Studio diyor. Tıklıyorsunuz. Geliyorsunuz arkadaşlar, buraya başlatıyorsunuz. Evet arkadaşlar, indirmenizi tamamladıktan sonra videoyu dondurup indirmenizi tamamlayabilirsiniz. Ve indirmenizi tamamladıktan sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Hmm, bunu tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar nasıl çalışır? Arkadaşlar burada aslında başka bir şey yazıyor da olabilir. Hiç hatırlamıyorum. Ben kendim yaptım. Buraya da hiçbir şey yazmıyor olacak. Burada hiçbir şey yazmıyor. Ama ben kapatırsam bir şey olur, sorun olur. Hatta durun, açalım bir tane. Aç diyelim. Aç diyemiyoruz. Tıklayalım. Bakalım. Ha, bunda kayıt yok. Okey. Şimdi bunu kapatalım. Bakın arkadaşlar, bunu kapatıyoruz. Normalde sizde böyle gözükecek. Yani en son güncelleme. En son sürüm. Bunu açacaksınız. Mesela oyun mu çekeceksiniz? Oyun yakalama, ekran yakalama. Ekran yakalama derseniz eğer buna tıklıyorsunuz. Böyle diyor. Arkadaşlar ayarları mesela eğer kısa yollarda mesela tüm YouTuber'lar videonun ortasına gelip böyle tak diye başlatıp evet arkadaşlar demiyor. Oyunda diyor. O yüzden ayarlar diyorsunuz. Ayarlar. Burada bunları ayarlamayın. Bunlara hiç dokunmayın bile. Benimkiler biraz farklı. Ben yaptım. Kaydı başlat. Mesela ne olsun kaydı başlat? Backspace, Enter, Shift, Numlock. Okey. Böyle kaydet. Neyse. Biz mesela backspace'e basarsak video başlar. Mesela Enter'a basarsak durur. Öyle. Videoyu başlatıp durdurabilirsiniz. Videoyu bitirebilirsiniz. Canlı yayın da çekebilirsiniz. Canlı yayın da çekebilirsiniz. Göstereyim. Çekmeyeceğim de. Diyorsunuz ki yayın. Burada seçiyorsunuz. Mesela Twitch filan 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 filan. YouTube diyorsunuz. Gaming YouTube'da çekeceksiniz.
Hmm. Galiba bunu diyorsunuz ve yayın anahtarını giriyorsunuz. Yayın anahtarı al diyorsunuz ya da. Neyse. Kaydetme, hiçbir şey kaydetme. Neyse. Arkadaşlar oyun yakalamak istiyorsanız ki bazen sorun çıkabiliyor. Siyah ekran sorunu oyun yakalamada. Göstereyim. Oyun yakalama diyorsunuz. Evet. İsim de verebilirsiniz. Oyun yakalama. Burada belirli bir pencereyi yakala. Pencere mesela ne olur? O B S'yi yakala diyebilirsiniz. Herhangi bir uygulama, açık bir uygulama veya tam ekran, herhangi bir tam ekran olarak mesela Zula. Zula tüm ekranı kaplar. Şey yapar yani. Çıkmak için şey yapmanız lazım. Ön, pen, ön pencerelik bunu boş verin. Neyse. Tamam dersiniz. Yaparsınız. Ama yok. Kapatıyorsunuz. Çünkü hiç, hiç kaydedecek bir şey yok. Neyse. Mesela diyorsunuz ki bunlar arkadaşlar. Buna mesela isim vereceksiniz. Diyorsunuz ki bu arada kaydediyor. Yeni adını diyorsunuz. Zula. Diyorsunuz. Yenisini de ekleyebilirsiniz. Mesela bunu da olsun. Al, video, video abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak son olarak şurada ayarlar var. Masaüstü sesi. Mesela bunu azaltıp mikrofonumuz mesela bu. Mikrofon bu. Bakın şu an sesim çok az. Biraz daha arttırdım, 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 arttırdım. Bir de bunu hep O B S bunu kaydediyor. Evet arkadaşlar, videomu beğenmişsinizdir umarım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.